Merhaba sevgili Emlak Rotası izleyenleri. Bugün C N R Emlak Fuarı'nda Ali Ağaoğlu ile birlikteyiz. Ali Ağaoğlu'na birkaç sorular soracağız. Merhaba Ali Bey, nasılsınız?
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ee, geçenlerde bir açıklama yaptınız. Ee, gündeme bomba gibi düştü açıklamalarınız. Çok kısa onlardan biraz bahsedelim.
Ee, şunu söyleyeyim, yani inşaat sektörü gerçekten Türkiye'nin lokomotif e, sektörü olmasına rağmen maalesef e, özellikle son dönemlerde sanki e, günah keçisi oldu. E, yani şeye, inşaat sektöre vurmak e, adeta prim yapar hale gelmişti. E, ben biraz o derdimizi e, sektörün açıkçası açıklamayı ben yaptım ama sektörün söyleyemediklerini e, söyledim. Herkesin düşünüp de söyleyemediğini söyledim. Yani sektör, yani neticede biz hep aynı gemideyiz. E, gemi batarsa e, çımacı da boğuluyor, kaptan köşkündeki de boğuluyor. E, yani inşaat sektöründe her şey o göründüğü gibi değil. Yani e, gerçekten zor ve meşakkatli bir sektör. E, bir de dediğim gibi böyle bir imaj e, sürekli e, sektöre vurmak sanki dediğim gibi prim yapıyor gibi oldu. Onun için orada biraz sektörün sözcüsü gibi oldum. Zaten o pozisyondayız zaten.
Her şey.
Yani, yani mütevazı olmaya gerek yok.
Söyledikleriniz biraz yanlış anlaşıldı galiba bazı kesimler tarafından. Ali Babacan'a söyledikleriniz özellikle sanayiye destek veriyor, emlağa destek vermiyor gibi. Buna ne söylemek istersiniz?
Yok, söylediğim tam e, şey yerini buldu. E, Sayın Babacan e, gerçekten benim de takdir ettiğim bir e, siyasetçi ve devlet adamıdır. E, yani şey, inşaata değil sanayiye destek vereceğiz gibi açıklama yapmıştı. Yani zaten inşaata kimsenin, inşaatın daha doğrusu inşaat sektörünün kimsenin desteğine ihtiyacı yok. Yeter ki gölge yapmasınlar. İnşaat sektörü kendi kaynağını kendi zaten yaratır ve devleti de kaynak yaratan bir sektördür. Devlet buradaki inşaattan elde ettiği kaynağı, ben sanayi, sanayisi bir Türkiye o olmazsa olmazıdır Türkiye'nin. Ama sanayiyi de besleyen inşaat sektörüdür. Ee, dolayısıyla hepsi birbirine bağım, şey, bağlıdır. Ama sanayinin desteğe ihtiyacı var, inşaatın yok. İnşaattan yarattığın kaynağı sen sanayiciye destek olarak ver, prim olarak ver, teşvik olarak ver. Yani biz onu söyledik.
Peki projelerinizden biraz bahsedelim. Projelerinizden nasıl gidiyor?
Ee, valla şu anda e, elimizdeki projeler gerçekten çok yoğun ve çok büyük projeler. Maslak bin dört yüz elli üç dünyanın en büyük projelerinden bir tanesi. Şu anda yirmi dört saat çok e, iyi de gidiyor. E, şey devam ediyor. İstanbul Uluslararası Finans Merkezi'ni yapıyoruz. Orada son derece başarılı e, ve hızlı bir şekilde tempoda gidiyor. E, Yine e, yeni Ataşehir'de başladığımız yine mix bir proje var. Daha ziyade ofis ve e, eğlence ve kültür e, ağırlıklı bir projemiz. E, biz yolumuza devam ediyoruz.
Devam ediyorsunuz. Projelerinizin her bir projede satışlarınızın çoğunu tamamladınız. Peki satışlarınız hedeflediğiniz gibi gidiyor mu?
Son derece başarılı. Yani eğer e, proje doğru yerdeyse, doğru proje, doğru fiyat, e, doğru marka, e, Türkiye'de işte o yani inşaatta balon var işte, atayım bir laf ortaya, şey yapıyoruz, şey olsun, mod, moda diye öyle bir laf var ortada. Halbuki İstanbul'da daha biz e, çok çok daha proje yapmamız lazım. Biz şu anda satışlardan memnun, hiç şikayetçi değiliz.
Peki düşündüğünüz, hedeflediğiniz başka projeleriniz var mı?
Daha ısınma turlarındayım. Daha bundan sonra çok daha projelerim var.
Çok projeleriniz var. Peki emlak piyasasını biraz değerlendirirseniz neler düşünüyorsunuz?
İş, şunu söyleyeyim, yani Türkiye'de moda olan bir şeyi herkes yapar. Ee, özellikle e, son dönemde e, kasabı da manavı da e, sektöre girdi. Ee, inşaat işi sadece parayla olan bir e, şey değil. İnşaatta hem bilgi birikiminiz olacak hem teknik kadronuz olacak. Tabii ki e, belli bir maddi gücünüz de olması lazım. Yani bunlarla ancak başarılı olur. Ee, serüven arayanlar sektöre girdiğini de görüyorum. Ee, yani iyi firmalar devam edecek ama ufak tefek şeylerde e, sıkıntı yaşanabilir.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.